Geldin Filizciğim. Necip Bey hoş geldiniz. Gülay Hanım. <laughs> Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Evet. Bu arada çok güzel. Teşekkür ederim aşk o katkına. Beni tanıyanlar bilir. Bunca ömrüm boyunca ben hayvanlardan çok korkuyordum. Refikkorkmaz bilinçaltı dili eğitimleriyle çalıştıktan sonra bayağı birçok korkumu temizledim. Şükürler olsun. Bundan daha mucize nasıl olur? Öyle ki karıncadan, uçandan, kaçandan, her şeyden korkuyordum. Büyük hayvanlar zaten hani hiç tartışmaya kapalıydı. Yaptığım çalışmalardan sonra hayvan korkumu fazlasıyla temizledik. Sadece bu çok minnak köpekler oluyor ya, onlardan hala korkuyorum, itiraf ediyorum. Az önce bir telefon görüşmesi yaptık. Orada da gündem oldu. O çok küçük olan, hani büyümeyen küçük köpekler var ya, işte farklı cinslerde. Çok bilgim yok. Ben de işte yeni girdim bu alana. <laughs> Hayvanları sadece bilinçaltı çalışmalarında o birçok hayvandan öyle haberdar olmuş. Mesela karınca yiyen olan hayvanı ben böyle daha büyük bir karınca <laughs> zannediyordum. Böyle maymun falan gibi bir şeymiş meğer. <laughs> Bundan daha mucize nasıl olur?